İstanbul'un tarihi kara surları Theodosius surlarının Edirne Kapısı'ndayız bugün. Fatih Sultan Mehmet'in fetihten sonra büyük bir törenle şehre girdiği kapı ve bugün önünde bir kilisenin ve kocaman Mimar Sinan eseri Mihrimah Sultan Camii'nin olduğu yerdeyiz. Bugün hep birlikte Edirnekapı'yı sokak sokak gezeceğiz. Gelin başlayalım. Geziye Edirne Kapısı'yla başlıyoruz. Yani bu bölgede adını veren kapı tam arkamızda. Edirnekapı olarak herkes bu bölgeyi biliyor ama o kapı hangisi olduğu da yoldan gelip geçenlerin çok da dikkatinde değil. Kapı çok önemli olmakla birlikte çok da sevimsiz bir durumda. Neden? İnanılmaz bakımsız. Tek tek bu görüntüleri size vereceğiz. Bu gezimiz biraz da böyle gazeteci havasında, bugün gelinen böyle Uğur Dündar gibi şurada çerçöp var, burası bakımsız gibi bir gezi olacak biraz da. Tarihle birlikte güncel konuları da içerecek. Gelin şöyle bir kapıya yaklaşalım ve konuşalım. Bu kapı fetihten sonra Fatih Sultan Mehmet'in törenle şehre girdiği kapı. Ressam Zonaro'nun ikinci Abdülhamit devrinde yaptığı büyük bir tablo vardır. Fatih Sultan Mehmet atın üstünde, yanında Akşemseddin, Yeniçeriler, halk ve Fatih Sultan Mehmet şehre girer. O kapı işte bu kapı. Bu kadar önemli bir kapı bulunduğumuz yer. O günden sonra da bu kapı çok iyi bir şekilde korunmuş ve padişahlar tahta çıktıktan sonra önce Eyüp'e gidiyorlar cülüs töreniyle. Yani bir nevi Avrupa'daki tahta çıkma töreni gibi düşünün. Bu törenden sonra da bu kapının önüne geliyorlar. Yani Fatih Sultan Mehmet'ten sonra Sultan Vahdettin hariç, çünkü İstanbul işgal altındaydı. Bütün padişahlar tam bulunduğumuz bu yere geldiler ve buradan atın üzerinde büyük bir törenle şehre girdiler. Yani bu kapı o kapı. İnanın bu kapı Avrupa'da veya başka bir yerde olsaydı şu an üzeri camlarla örülü, dokunmak bile yasak oldu. İnanılmaz şehrin en önemli turistik noktalarından biri olurdu. Ama bugün çok bakımsız halde. Ya buradan konuyla ilgili olan aslında belediye, devlet kurumu, hükümet ne varsa herkese de seslenmiş olalım bu video aracılığıyla. Kapının hemen yanında bir de e, bir bilgilendirme yazısı var. Bunlar İstanbul'un e, fethinin beş yüzüncü yıl dönümünde yapılmış bilgiler. İstanbul fethinin beş yüzüncü yılında İstanbul'da birçok kutlama da yapılmıştı. Bunun gibi kapılar aslında tam beş yüzüncü yılda hatırlandı. Bunu da bir dernek koymuş buraya. O da acı. Yani o dernek buraya böyle bir yazı koymasaydı hiçbir bilgilendirme olmayacak mıydı? Tam bulunduğum yerde de yıllardır e, bir tane bilgilendirme, yine belediyenin koyduğu bir e, bütün turistik yerlerde gördüğünüz bir pano vardı ama yani ben şahidim, bir dört beş defa rahat kırıldı, o camı kırdılar. Yani sürekli hasar aldı. Bugün de bir gördüğünüz gibi hasarlı bir bölge var. Tam burada vardı aslında.
Buradaki bilgileri aslında tarihsel olarak hatalı. Bu, bu yazıyı da burada çok tutmamaları lazım bana kalırsa. Yani İstanbul'a e, fethinde nereden nasıl bir gedik açıldı, nasıl girildi? Yani tam nokta olarak bu kadar net bilinen şeyler değil. Bu kapıyla ilgili bilinen konu Fatih Sultan Mehmet'in tören kapısının burası olması. Edirnekapısı denmesinin sebebi de Edirne yönüne bu taraftan o devirlerde gidildiği için Edirnekapısı denmiş. Bizans İmparatorları Yedikule'deki Altın Kapıyı şehre törensel giriş kapıları olarak kullanmışlar. Osmanlı'da alternatif olarak Edirne Kapısı'nı seçmiş ve Altın Kapı'yı da Fatih Sultan Mehmet öldürüp kapatmış. Artık yeni İmparatorluk Osmanlı ve yeni kapı da burasıdır demiş. Bu kapılar Yeniçeri Ocağı'nın bin sekiz yüz yirmi altı yılındaki kapanışına kadar da Yeniçerilerin beklediği yerler. Yani düşünün bin sekiz yüz yirmi altıya kadar Osmanlı'dasınız. Geldiniz buraya, kapı kapalı. Şehri çünkü bu surlar da koruyor. İki tane Yeniçeri bekliyor burada. Ve diyor ki pasaport, vize. Yani Osmanlı'da biliyorsunuz bir kontrollü bir İstanbul'a giriş çıkış uygulaması vardı. İki tane Yeniçeri de burada bekliyordu. Zaten kapının hemen üstüne baktığınızda da sökülmüş ama birçok Yeniçeri sembollerinin de kapının hala iz olarak durduğunu da görebiliyorsunuz. Ka- gelmiş yani üzerlerinde bakın. Dikkatli bakılması gerekiyor. Ne yazık ki çok bakımsız. Bunlarla alakalı bilgilendirme panosu olsaydı gayet güzeldi. Bu kapılar bin dokuz yüz seksenli yıllarda restorasyonlar oldu surlarda. Ve tepede gördüğünüz e, bu sur yapıları ciddi bir hasar almıştı. E, sonradan eklemeleri gözünüze çok hızlı bir şekilde seçebilirsiniz. Bu kapıdan kalan aslında sadece bu kapı hizası, yanda bu burçları çok daha aşağı alt seviyelerde olduğunu düşünebilirsiniz. Kapının içerisine doğru geçtiğimizde bakımsızlık konusu daha da büyüyor. Çok çok yazık bir şekilde. Yani kala, kalmış da yani aslında baktığınızda Bizans devrinden beri olan e, birçok e, yapı elemanı görüyorsunuz. Bir şeyler de yine kalabilmiş. Korunduğu için değil, sağlamlığından ötürü. Ama şu an yine de çok hazin bir durumda. Yolun kenarından gelip geçerken surların önünde yemyeşil ağaçlık bir bölge çok güzelmiş gibi duruyor. Ama inanın yaklaşınca içerisi o kadar tehlikeli ve pis bir yer ki burası. Tam Edirne Kapısı'ndan Sulu Kule'ye kadar olan bu yeşillik surlar önündeki bölgeden bahsediyorum. Ya biz burada çekimleri yaparken bile sıklıkla surların önüne gidip tuvaletini yapıp gelen insan grupları vardı. Yani çok üzücü bir şey. Bu Bizans surlarından bahsediyoruz biz burada. Osmanlı'nın fethettiği şehirden bahsediyoruz. Ve sıklıkla çekim yaparken bile e, tinerciler gelip para isteme veya ağaçların arasına girip tiner çeken insanlar.
Ee, ve yılın herhangi bir anında öğlenden, öğle saatlerinden itibaren görebileceğiniz e, burada alkol tüketen, bira içen tehlikeli dayılar diyeyim kısaca. E, birçok yerden bildiğiniz tiplemeler bunlar. Sıklıkla var. Yani yemyeşil gibi duruyor ama inanın buradan gelip size detaylı göstermek için bile yolun devamına gitmem. Yani birkaç defa yaptım e, kendim ama böyle çekim ekipmanı, telefon vesaire hep birlikte girelim de çekim yapalım demeye bile korkuyorum. Bu ağaçların arasında çünkü ne çıkacağını bilmiyorum inanın. Sadece size kısa kısa görüntülerle bu bölümü geçeceğiz. Ama kesinlikle tüm yetkililere, konuya müdahil olabilecek herkese sesleniyoruz. Surların önünden yola kadar olan alanda gelir Park Bahçeler Müdürlüğü vesaire birileri gelir bu düzenlemeyi yapar ve İstanbul halkına da çok güzel bir alan kazandırılmış olur. Size şu arkamda gördüğünüz boşluktaki yapıyı da anlatmak isterdim. Ama görüntüyü veremiyorum. Çünkü içeride yine bahsettiğim gibi çok fazla tinerci var. Ben kamerayla karşına çıktığımda başımıza ne iş gelir bilmiyorum. Ama bu bölgeye Sulu Kule ismini veren bir Sulu Kule'nin önünde bir e, kemer yapısı vardı. Sulu Kule bölümünde anlatmıştım. Burada da aynı yapılardan var. Size göstermek çok isterdim ama çok metruk bir halde, bakımsız ve tehlikeli durumda ne yazık ki. Bu yolun devamında ileride su kemeri var. Bilmiyorum kamera açısından seçilebiliyorsa içeride tinerci gruplarının olduğunu görebilirsiniz. Yani buradan bir adım daha atamazsınız. Çok tehlikeli bir yer. Ama tarihi su kemerleri hemen kapının önünde. Bizans zaten surları, o hendek yapısını hatırlarsınız. Hemen önünde su kemerleri var. Buradan zaten dere akıyormuş. Sulu Kule ismi Likos Deresi, Vatan Caddesi'nden geliyor. Buradan da dere akıyormuş. Aşağıda da su kemerleri var.
Surları önünün bir alt hizasında yolun ortasından gidiyoruz. Burada bir patika var. Burası biraz daha sıklıkla kullanılıyor. Ama biraz önce de söylediğim gibi surlara doğru yaklaşmayın bence. Ne olur ne olmaz. Bu orta kısımdan halk veya turist geçiyor ya. Turistleri görüyoruz burada, yabancı turistleri. İnan içimiz gidiyor, üzülüyoruz yani. Çok ters, yanlış bir yere girebilirler. İstanbul'da da yaşanmayan şeyler değil bunlar. Tabii kapının önünde çok bahsetmedim. İstanbul'un bu tarihi kara surların, Edirnekapısı'nın, padişahların cülüs töreni kadar anlattığım önemli kapının önü şu an başka hiçbir yer yokmuş gibi dolmuş durağı. Yani kapının önü tamamen dolmuşçuların e, derme çatma naylonlarla üstünü örttü. Kapının önünü tamamen kapattı ve çevreye de kirlilik anlamında büyük hasar, zarar verdikleri bir bölge. Çok üzücü görüntüler. İnanın çok üzücü görüntüler. O dolmuş durağın yerinin değişmesi, buranın turistik bir merkeze dönüşmesi, restorasyonların yapılması, turist bilgilendirme hizmetlerinin vesairelerin, ofislerin olduğu inanılmaz güzel bir yer olması gerekiyor. Şimdi geziye Edirne Kapısı'na içeri doğru devam edeceğiz. Edirne Kapısı'na sur içine girip hemen dolmuş durağından sol tarafa doğru üç beş adım yürürseniz bugün Edirnekapı olarak halkın yaygınlıkla bildiği o büyük boşluğu göreceksiniz. Fevzi Paşa'nın hemen çıkışında surlar aslında Fevzi Paşa Caddesi'nin açılışında yıkılmış ve buraya kocaman bir cadde yapılmış. Edirnekapı dediğimiz yer yani bu arkamda gördüğünüz boşluk değil, biraz önce anlattığımız yer. Ee, bulunduğumuz yerde de tarihin İstanbul'un bu kadar önemli noktasında e, tarih kokan, çok bakımlı, çok güzel, gurur duyduğumuz bir noktadayız. Kameranın kadrajına baktığınızda ne dediğimi anlayacaksınız. Görüntünün bir kısmında darmadağın bir dolmuş durağı e, ve pis bir görüntü var. Tam ortada arkamda Mihrimah Sultan Camii'ni Mimar Sinan eserini görüyorsunuz. Ve bu tarafında da Bizans devrinde e, yapılmış, Osmanlı devrinde de yenilenmiş olan Aya Yorgi Kilisesi var. Hepsi iç içe bakımsızlık halinde. Sur içine girdik. Edirne Kapısı'ndan Fevzi Paşa'nın hemen yan yolunda Mihrimah Sultan Camii ile Aya Yorgi Kilisesi'nin arasındayız. Aya Yorgi Kilisesi'nden de bahsedip gezi öyle devam edelim. Bir yandan dolmuşçular da kavga ediyor. Bakın belki geliyordur sesleri, bilmiyorum. Büyük bir kavga var orada. Çok nezih, çok güzel ortam.
Şöyle Aya Yorgi Kilisesi'nden bahsedeyim. Çünkü bu kilise e, ismen ve bu bölgede e, fiziken Bizans devrinden beri var. Ama bu bina olarak yok. Çünkü Mihrimah Sultan Camii yapılırken yerinde bir kilise kalıntısı var. O gün aktif değilmiş, oldukça harap durumdaymış. Ama kiliseye ait bir araziymiş Mihrimah Sultan'ın bulunduğu alan. O yüzden cami yapılacağı zaman da bu kilise tam caminin karşısındaki bu alan tahsis edilmiş ve buraya yeni bir kilise yapılmış. Yani Mihrimah Sultan, Kanuni Sultan Süleyman devrinden beri bulunan bir kilise bu Aya Yorgi Kilisesi. İçinde bir de ayazması var. Yani su çıkan da, su kuyusu olan da bir yer. Bir diğer önemi ise kilisenin hemen yanında bir bina göreceksiniz. Bu bina Rum Ortaokulu, Rum İlkokulu, Ortaokulu. Bu bölge Osmanlı döneminde tam Edirnekapısı civarı Mihrimah Sultan'ın arka sokağı, Rumların da yoğun yaşadıkları yerler. Sulu Kule'ye doğru daha Müslüman yaşamı artıyor. Ama tam bulunduğum bölgede Rum yaşamı çok fazla. O yüzden burada da bir Rum okulu var. Osmanlı'yı tarihi incelerken de bu tarz detaylardan o bölgede nasıl insanların yaşadığını anlayabilirsiniz. Burada bir Rum okulu varsa demek ki burada da Rumlar vardır diye bir sonuç çıkarabilirsiniz. Bugün tabii böyle bir nüfus burada yaşamadığı için okulda farklı amaçlarla kilise binası olarak kullanılıyor. Camiye doğru yürümeye başladık. Mihrimah Sultan Camii'ne girmeden hemen ilginç bir bilgi vereyim. Bu bulunduğumuz bölge yine Fevzi Paşa Caddesi'nin açılması kapsamında meydanlaştırılmış, genişletilmiş bir yer. Bu kapsamda da Mihrimah Sultan Camisi'nin vakfiyesi olan dükkanları da yıkmışlar. Dükkanların izlerini görüyorsunuz. Ee, bu izler çoğu sembolik olarak sonraki restorasyonlarda bırakılmış veya yenilenmiş. Hemen orada gördüğünüz o yarım dairelerin hepsi aslında dükkan hizası. Yani Mihrimah Sultan Camii yapıldığı zamanlarda yani bu caddeyi buradaki yolu kadar kapatan dükkanların da olduğu çok daha geniş bir alanı kapsıyordu. Mihrimah Sultan Camii'ne merdivenlerden çıkmamız belki dikkatinizi çekmiştir. Yani birçok bildiğiniz cami direkt düz ayaktır. Ama Mihrimah Sultan Camii aslında bir tepede, yükseklikte bulunuyor. Burası Sur içi İstanbul'un da en yüksek olan yeri, Edirnekapısı. Ee, cami normalde günlükte çok fazla ziyaret edilen bir yer değil aslında. Ee, belli dönemlerde, e, Ramazan aylarında gibi zamanlarda biraz daha turist yoğunluğu var. Neden? Ee, Sur içi için biraz daha dışarıda, tam kapının önünde, çok böyle popüler noktaların birisinde değil.
Caminin bir avlusunu üç tane medrese çevriliyor. Üç tarafı medreselerle ve önlerde revaklarla kaplı bir yer. Oldukça da güzel bir yer. Şimdi geziye devam edelim ve konuşalım. Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan yaptırmış burayı. Ama şehir efsanelerine ben çok itibar etmiyorum. Mihrimah, yani güneş ve ay ile alakalı Mimar Sinan'ın e, Üsküdar'dan işte ay batarken diğer taraftan güneş çıkarken gibi hikayelerinden ziyade camilerin konumlarına bakmak lazım. E, bir cami Üsküdar'da ilk yapılanı, şehrin Anadolu yakasından girişi orası. Kayıklarla Üsküdar'dan gelir ve İstanbul'a aktarım hep Üsküdar üzerinden yapardınız. Tam bu, o aktarımın olduğu yere de aslında büyük bir cami ve imaret yapılmış halka hizmet vermek için. Yani yerini seçimi neden olduğu çok belli. Ee, diğer taraftansa Edirnekapı Mihrimah Sultan Camii bir sonraki yapılan yer orası da burası. Ee, burası neye göre seçilmiş? Şehrin Karagümrüğü'nün olduğu yerdeyiz. Karagümrük semtinin de adını veren yer. İstanbul'a karadan bulunduğumuz Edirne Kapısı'ndan mal giriş çıkışları olurdu. Gümrük buradaydı, kontroller burada yapılırdı. Denizdense Galata tarafından gelir, oradan da Eminönü'ne taşınırdı. Bulunduğumuz yerde yani çok yoğun insan kalabalığının olduğu, şehre giren çıkan insanların sürekli uğrak noktasının olduğu bir yerde Mihrimah Sultan belli ki büyük bir imaret yaptırarak büyük de bir hizmet yapmak istemiş yani. Ama çok belli burada. Ay ve güneşi denk getirmek gibi hikayelerden ziyade faydacılık ön planda, halka fayda ön planda. Buna göre burayı değerlendirmek lazım. Caminin içi hakikaten aydınlık. Bu doğru yani. Üsküdar'daki Mihrimah Sultan Camii'nin karanlıklığından sonra bu cami aydınlık. Çünkü bütün duvarlarda diğer camilerde görmediğiniz kadar cam olduğunu görebiliyorsunuz bu camide. Ee, bilinçli olarak yapılmış olabilir. İlla ki biri demiş olabilir Üsküdar çok karanlık, daha aydınlık olsun. Ama bu kadar romantik bir hikaye çevirmene gerek yok. Yani Mimar Sinan'ın burası çok karanlık oldu, mimar başım ne olur diye Mihrimah Sultan'ın Mimar Sinan'a bir gün gidip de ya şurayı da aydınlık yapar mısın hikayeleri biraz abartı dursa da aydınlatılmaya çalışmış. Bu belli. Tabii bunun bir karşılığı olmuş. Mihrimah Sultan Camii depremlerde çok fazla hasar görmüş bir cami.
Ee, minaresine baktığınızda bile tamamen yeni olduğunu fark edebiliyorsunuz. Çünkü kaide, kocaman bir kaide var minarenin altında. Üstünde de ipince bir minare. Belli ki sonraki zamanlarda daha ucuz yollu bir tane minare buraya dikilmiş. Onun dışında cami kubbesine kadar çökmeler, büyük hasarlar aldı. Medrese alanlarını görüyorsunuz bulunduğumuz avluda. Üç tarafı medrese ve revaklarla e, süslenmiş bir durumda. Ama bunlar da neredeyse baştan yapıldığı yakın durumda. Hepsi depremlerde büyük büyük hasarlar gördüler. Şimdi bu camiyi gezerken benim de hiçbir bilgi göremedim. İlginç bir şey var. Hiçbir videoda, hiçbir anlatımda da denk gelmedim. E, medresenin arasına geçerken bir boşluğa baktığınızda burada bir mezar var. Kimin mezarı, nedir, ne değildir hiçbir bilgi yok. Zaten bakımsız. Bütün İstanbul'da gördüğümüz bakımsızlık e, burada da devam ediyor. Yani en azından şurada küçük bir, burada kim yatıyor, nedir, neden burada yatıyor? Çünkü bildiğiniz cami duvarlarının içerisinde küçücük bir bölgede bir tane mezar var. Cami avlusundaki sütunların üzerinde izler olduğunu göreceksiniz bu şekilde. İkişer tane iz var. Bir burada, bir burada. Bütün sütunlarda aynı hizalarda bu izler var. Caminin son restorasyonuna kadar bu alanlar kapalı olarak kullanılmış. Bu izler de onlara ait. Yani bu hizalarda karşılıklı olarak sütunlar arası kapatılmış ve bu alanlar kapalı e, alana dahil edilmiş. Son cemaat yeri dahil. Aslında uygun olmayan bir durum. Neden? Burası açık revak, yani bulunduğumuz yerin adı revak diye geçer. Üstü kubbeli, bir cephesi bir binaya yaslanır, arka cephesi de açıktır. Son cemaat yeri de benzer şekilde. İkinci Mahmut döneminde İstanbul'da birçok mezar keşfi yapıldı, türbeler yapıldı, e, isimleri yazıldı. Onlardan bir tanesi aslında Gülzar Baba. Kim olduğu hakkında e, bir bilgi yok. Buraya ikinci Mahmut döneminde bu şekilde bir mezar ve isimlendirme yapılmış. Bugün de cami avlusunun tam ortasında duruyor. Camiden bugüne medrese dışında Sıbyan Mektebi kalmış. Arkamdaki gibi e, son cemaat yeri var. Bir tane e, haziresi var, yani mezarlık alanı var. E, bunun dışında bir de caminin yanında hamamı yer alıyor. Aslında birçok yapısı bugüne ulaşmış. Sadece kapı önünde bahsettiğim vakfiye dükkanlar yok. E, cami çok güzel esiyor bu arada. Ne zaman gelseniz Mihrimah Sultan, söylediğim gibi Suriçi İstanbul'un en yüksek noktası ve çok da havadar bir bölge. Sıbyan Mektebi'nin hemen yanından geçtim. Sıbyan Mektebi, medrese ikisi bir arada yapılmış. Bu cami aslında Osmanlı eğitim sistemini tam takım böyle karşılayan büyük bir yatırım olarak yapılmış Mihrimah Sultan tarafından. Haziresi, Sıbyan Mektebi, medresesi, hamamı derken her şey var. Sadece dediğim gibi dükkanlar kalmamış ne yazık ki. Sıbyan Mektebi bugün için ilkokul olarak düşünebilirsiniz. Medreseyi de ortaokul, lise, üniversite ne varsa hepsi toplamı gibi ortaya karışık bir eğitim olarak düşünebilirsiniz. Bulunduğum bahçeler şöyle Mihrimah Sultan'ın çevresinde neler var onları size tek tek göstereceğim.
Sulukule bölümünde anlatmıştım. Ee, arkamda Sulukule'de yapılan yeni site evlerinin olduğu ahşap bölgeli, ahşap kaplamalı binaların olduğu yerleri görüyorsunuz. Şimdi de hamama doğru yürüyelim. Mihrimah Sultan Hamamı da hemen caminin yan tarafında bulunuyor. Bugün arada bir tane çocuk parkı var. Yine camiye ait yapılar burada bu bölgede ne yazık ki günümüze ulaşmamış. Böyle boşluklar oluşmuş. Hamamda da hem kadın hem erkek bölümleri var şu an. Haremlik, selamlık olarak iki bölümlük sıcaklık, soğukluk da olmak üzere hamam yine o dönemde yapılmış. Bugün de işlevine devam ettiriyor. Ama dışarıdan da görebileceğiz gibi tarihi, turistik olarak böyle çok korunmuş güzel bir yer olduğunu söylemek zor. Camiye kıble yönünden bakıyoruz. Ee, detaylara dikkat ederseniz Mimar Sinan aslında burada ne yapmak istediğini görebiliyorsunuz. Cami payandalarla desteklenmiş. Bakın çok fazla cam atılmış ama diğer camilerde burada e, kemerin altında dümdüz bir duvar görürken burada payandalarla desteklendi ve iki tane şurada bir kademelendiğini görüyorsunuz. Bakın payandadan kastım nedir? Tam kıblenin olduğu yerde önümüze doğru eğimli bir duvar daha var. Aslında o duvarları desteklemek için yapılmış. Dümdüz indirilmemiş, cama karşı bir önlem alınmış. Fakat yine de depremlerde büyük hasarlar almaktan bu cami kurtulamamış. Camiye kıble yönünden baktığınızda ağırlık taşıyan şurada kuleler var. O kulelerin hemen yanında şöyle bir e, çeyrek küçük bölgeler daha görüyorsunuz. Buraların ismi de mahfil deniyor. Kubbeyi büyütmeden caminin alanını genişletmek için yapılan şeyler bu mahfiller. Burada da hemen yan tarafta görebiliyorsunuz. Mihrimah Sultan Camii'nin en keyifli yerlerinden birine gidiyoruz. Ee, bu bahçesi, manzarası gayet e, keyifli bir tane durma noktası, bankların vesairenin olduğu ama manzara için aynı şeyleri söylemek zor. Gördüğünüz gibi aslında buradan baktığınızda büyük bir çirkinlik var, çok açık konuşmak gerekirse. Yani gönül isterdi ki şu manzaradan baktığımızda tertemiz bir Edirnekapısı görelim. Bu önden o tarihi hatırlatacak bazı e, yapay da olsa bir e, cülüs yoluyla alakalı bir şeyler görelim, bir hatırlatma görelim.
Şu e, kilise ve okul yapısı, eski Rum binaları tertemiz bir şekilde görebilelim. Şuradan karşıya baktığımızda bir kariye görsek, bir de Tekfur Sarayı görsek çok güzel olmaz mıydı aslında? Ve buradan baktığımızda aslında olması gereken Haliç'i de bütün güzelliğiyle buradan inceleyebilmekti. Ama bu bina yapılarından dolayı hiçbir görüntü yok açıkta. Edirnekapı'da bizim şu an ziyaret etmediğimiz başka bölümlere bıraktığımız duraklarımız da var. Tekfur Sarayı bunlardan birisi. Edirnekapı bölgesine sayılır. Bir diğer bölümlerde Tekfur Sarayı'nı ziyaret edeceğiz. Ve Edirne Kapı'nın tam önünde büyük şehitliğimiz var. Şehitliğe özel bir bölüm yapacağız. Bu bölümde hızlıca geçiştirmek istemedik açıkçası. Güzel bir şehitlik bölümü yapacağız sizlerle birlikte. Edirne Kapı'dan Eğri Kapı'ya doğru, Haliç'e doğru yani inerken bir de Rum mezarlığı olduğunu göreceksiniz. Tabi cemaate açık bir şekilde orada küçük bir Rum mezarlığı da bulunuyor. Edirne Kapı'nın bir özelliği çünkü e, şehrin içerisinde mezarlık alanı olmadığı için Osmanlı zamanında şehir dışında mezarlıklar yapılmış. Zeytinburnu ve Edirnekapı. O yüzden bu bölgenin önünde de bunun gibi gayrimüslim, Müslüm birçok mezarlığı bulabiliyorsunuz. Başlıca Edirnekapı yapıları bu şekilde. Sulu Kule'yi de eski bölümlerimizde zaten konuştuk. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Teşekkürler.